Bir de terör örgütü PKK'ya yönelik bir harekat. Harekatın adı Kartal Pençe.
Pençe Kartal operasyonu başladı. Uçaklarımız teröristlerin inlerini başlarına yıkıyor.
Savaş uçaklarımız ard arda havalandı, SİHA'lar terör hedeflerine kilitlendi. Pençe Kartal Harekatı'yla Irak'ın kuzeyindeki terör yuvaları yerle bir edildi. Bölücü terör örgütü PKK son dönemde karakol ve üs bölgelerimize taciz ve saldırı teşebbüsünde bulundu. Mehmetçiği hedef aldı. Terör örgütüne çok kapsamlı yanıt için düğmeye basıldı. Milli Savunma Bakanlığı saat 00.14'te harekatın başladığını duyurdu. Pençe Kartal operasyonu başladı. Uçaklarımız teröristlerin inlerini başlarına yıkıyor mesajını paylaştı. Bakanlıktan yapılan açıklamada terör örgütü PKK'nın son dönemde taciz teşebbüslerinin arttığı vurgulandı. Türkiye'nin meşru müdafaa hakkını kullanarak Irak'ın kuzeyine hava harekatı başlattığı belirtildi.
PKK ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek halkımızın ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak maksadıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak'ın kuzeyinde bulunan ve teröristler tarafından üs olarak kullanılan Sincar, Karacak, Kandil, Zap, Avaşin Basyan ve Hakurk'taki terörist yuvalarına hava harekatı icra edilmektedir.
Tek tek tespit edildi terör yuvaları. Savaş uçakları ard arda havalandı. Harekatı idare etmek için Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları harekat merkezine gitti. Bakanlık harekat merkezinden bu fotoğraf karelerini paylaştı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı. Kalın nerede olursa olsun ülkemizin güvenliğini tehdit eden terör yuvalarını kurutacağız mesajını paylaştı. Savaş uçaklarımız Pençe Kartal harekatına devam ediyor.